Çatı uçmuş millet. Burayı şöyle durum vahim.
Ben sonradan hani millet toplayınca ben geldim.
Burada hasar çok büyük. Burada hasar çok büyük. Burada da hasar var. Çarpma. Çarpmanın şiddeti. Aa, orayı da patlatmış. Arka tarafa bakalım.
Asansör civarıydı. Saat altı, altı civarıydı. Asansör çatısı uçunca ben baktım yandaki çatıya değdi. Oradaki çatıyı parçalayıp da tekrar aşağıya arabaların üzerine düştü. Herhalde üç dört tane araç hasar gördü. Tamam.
Ee, saat altı civarıydı. Ee, rüzgarın şiddetli esmesiyle karşı binanın çatısı, e, asansör çatısı yerinden tamamen kopup bizim binanın çatısına e, çarptı. Bizim binanın çatısında çok büyük çaplı şey, hasarlar oluştu. Ee, en son çat, e, binanın çatısının üzerinden atıp burada şu anda yere düşmüş. Ee, yani olay bu şekilde oluştu. Aşağıda üç tane araç e, hasar gördü. E, üçü de kaskoluydu. Götürüp yaptıracaklar arkadaşlar. Çok şükür can veya can kaybı yok, ölü veya yaralı yok. E, durum bundan ibaret.